Ege, neyi gömeceksin şu anda sen?
Topu. Ama başkasının topu.
Oo. Göm bakalım. Sahile gelmişsin burada.
O başkasının topu da anneannem oğlusunun evine girip aldı.
Ha? Ha, iyi, hadi bakalım göm bakalım, nasıl gömebileceksin o topu?
Ama gömemiyorum ben.
<laughs> Değil mi? Gömülmüyor. Üzerinden kumlar gidiyor değil mi?
Sen gömebilir misin mi?
Bence sen gömmeyi dene bence. Bir bak bakalım.
Ama bak.
Aynen, göm bakalım. Hadi dene bakalım. Şansını bir zorla bakalım. Aha, üzerinden dökülüyor hep şeyler. Kumlara bak, kumlar. Hadi azıcık bir şey kaldı. Hadi, hadi gömeceksin, hadi az kaldı. Ha gayret. Az kaldı. Göm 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 göm. Göm bakalım hadi. Çok az bir şey kaldı. Toplu pasta gibi olmuş Ege o, değil mi? Aha, çıktı.
O
Yine açıldı. Gömdü gömdü.
hata çok hakaret ediyor.
Değil mi? Sence bu topta ne sorun var? Ben çözemedim Ege.
Çok güzeldi de ama anneannem kapmadan aldı.
Ha? Ha, hadi bakalım bir daha bir daha bir daha. Az bir şey kaldı. Hadi kapanıyor. Kapandı galiba Ege ya. Değil mi?
Evet.
Bitti mi sence?
Gitti. Ben de yüzmeye gittim.
Şimdi hangi? O deniz zaten bomboş, baksana, bir Allah'ın kulu yok. Biz burada şu anda geldik, oyun oynuyoruz değil mi?
Ama bak gitti.
Ne güzel. Evet, top şimdi kaldı orada. Topu ne yapacağız peki? Bırakacağız mı orada?
Yok.
Ne yapacağız?
Bırakacağız.
Ha. <laughs> Bırakamıyor. Niye bıraksaydın, sahilde kalsaydı? Ha? Olmaz mı?
Ama yeni aldık.
Yeni mi aldın topu? Kıyamıyorsun değil mi? Seni köfte. İyi neyse, hadi başka toplarımızı gömeriz o zaman, tamam.
Ama onu yine gömeceğim.
Tamam, sen yine göm o zaman.
Ama çok uzaklara gömeceğim.
İyi tamam, hadi uzaklara gömelim bu sefer.
Tamam.